Kaldırım çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Beğendiniz mi?
Güzel bir şey tabii. Beğeniyoruz. Beğeniyoruz. O belediye başkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı, parti başkanının temsilcisi. Buraya yapılacak daha, buralara neler yapılacak biliyor musun?
Kaldırımları nasıl buluyorsunuz? Beğendiniz mi?
Vallahi şu anda güzel buluyorum. Ben yeni geldim, Almanya'dayım. Güzel şu anda gezmek rahatlığı var.
Siz nasıl buluyorsunuz Sivas Belediyesi'nin yapmış olduğu bu kaldırım çalışmalarını?
Ben yurt dışında kalıyorum. Bir senede bir geliyorum ama benim çok hoşuma gidiyor yapılan şeyler burada. Bence güzel çalışıyorlar.
Sivas Belediyesi'nin yapmış olduğu İstasyon Caddesi'ndeki kaldırım çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel buluyorum. Çok uygun, büyüklüğü güzel, herkes yürüyebiliyor. Süper oldu.
Yapılan hizmet güzel olur tabii, çok güzel. Sivas'ımıza yakışır bir şekilde. Güzel. Sivas'ımız zaten güzel. Yani çevre düzenlemesi de güzel, yani belediyemiz iyi çalışıyor.
İstasyon Caddesi'ne yakışmış mı bu kaldırımlar?
Evet, İstasyon Caddesi'ne yakışmış da biraz daha bu yolu trafiğe kapatıp daha geniş olsa. Bir tek burası var, başka bir yeri yok zaten.
Sadece biraz daha güzelleşmiş. Daha önce yapılması gereken işler de var.
Güzel olmuş. Hizmet her zaman için güzeldir. Ne diyeyim başka?
Öncekiyle kıyasladığınız zaman nasıl peki?
Şimdi daha güzel olmuş. Hani de zaten Sivas'ta ancak kaldırım yapıyoruz. Onu diyebilirim yani.
Yapmış olduğu ve tamamladığı kaldırımları nasıl buluyorsunuz acaba?
İyi, güzel.
Beğendiniz mi?
İyi buluyor, çok güzel.
Peki istediğiniz gibi olmuş mu? Nasıl önceki zamanlarla karşılaştırırsak?
Vallahi yok, hoşuma gitti.
Güzel olmuş. Öncekinden güzel olmuş.
Öncekiler ufadı, kırılmıştı bütün tabii. İnşallah bunu da altını güzel yapmışlardır, kırılmaz.
Peki bundan sonra belediye başkanından ilk olarak ne istersiniz? Ne yapmalı Sivas'a?
Ben konuşayım mı kızım?
Ben belediye başkanı olmak isterim önce.
Ben konuşayım, ne isterim belediye başkanından biliyor musun? Sivas'a ne yakışır biliyor musun kızım? Ta üniversitenin oradan Sivas'ın o bir bucuna şuraya bir tramvay yakışır ki. Çok güzel tramvay yakışır.